Sonuna kadar izleyin. Emin olun çok şey öğreneceksiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bugün edebiyatta dönemlerine göre eserleri işleyeceğiz arkadaşlar. İlk konu başlığımız divan edebiyatı. Divan edebiyatından başlıyoruz. Şeyyad Hamza 13. yüzyılda Yusuf ile Züleyha. Ahmedi 14. yüzyılda İskendername. Aşık Paşa 14. yüzyılda Garipname. Şeyhi 15. yüzyılda Harname ve Hüsrev ile Şirin. Süleyman Çelebi Vesiletün Necat. Alişir Nevai 1441-1519 Muhakemetül Lügateyn. Matukut Tayr yani Kuşların Dili. İlk Şairler Tezkiresi Mecalisün Nefais. Şeyhi 1371-1431 Harname dışında Hüsrev ile Şirin demiştik zaten. Fuzuli 1495-1431 Hadikatüs Seda, Leyla ve Mecnun, Bengü Bade, Sıhhatü Maraz, Şikayetname. Baki 1521-1600 Divan. Nefi 1582-1636 Siham-ı Kaza. Nabi 1642-1712 Hayriye, Hayrabat, Tuhfetül Haraymen ve Münşeat. Nedim 1681-1730 Divan. Şeyh Galip 1757-1799 Hüsnü Aşk. Halk edebiyatında ise arkadaşlar Yunus Emre 1238-1320 Divan ve Risalatün Nüshiye. Hacı Bayram Veli 14. yüzyılda Nutuk. Kaygusuz Abdal 14. yüzyılda Mukalatname diyorum ve arkadaşlar dönemlerine göre eserler ile alakalı ilk videomu, ilk bölümü bitiriyorum. Diğer videomda Tanzimat 1. döneme bakacağız.